Küçükken garson olmak istiyordum. <laughs> Bir tatlı bir kafede garsonluk yapmak istiyordum. Bunu hani gerçekleştirebilirim. Herkese merhaba, ben Emre Gül. D&R'ın yazar sohbetlerinin bu haftaki konuğu benim. Kısaca kendimden bahsedecek olursam, çıkmış 7 kitabım var. En son çıkan kitabım Yalancılar ve Yabancılar. Siz takipçilerimizden merak ettiğiniz soruları sormanızı istemiştik. İsterseniz şimdi sorulara geçebiliriz. İlk sorumuzla başlıyorum. Herhangi bir kitabın içine girecek olsaydım bu hangi karakter ve hangi kitap olurdu? Şu an çok anlık kısaca düşündüğümde aklıma şey geldi. Kürk mantolu Madonna'ya girip 10 yıl boyunca sevdiğim kadına trip atmazdım. Çünkü daha erken buluşup derdimi çözerdim diye düşünüyorum. İlk kitabını çıkaran sen şimdi karşında olsa ona ne söylemek isterdin? İlk kitabımı çıkardığımda 18 ya da 19 yaşlarındaydım. O şu an karşımda olsa muhtemelen ona herkese güvenmemesi gerektiğini söylerdim. Sadece kendini dinlemesini ve dilediği gibi yazmasını söylerdim. Kitabının yazım aşamasında, kapak aşamasında, tüm süreçlerinde insanların yönlendirmesine izin vermezdim. Çok fazla şey yaşadın ve bunun karşılığında çok mutlu olacağını da söylemek isterdim. Üzerinden 5 ya da 6 yıl geçecek olsa bile sabretmesini mutlaka söylerdim. Bir sonraki soruya geçelim. Karakterlerin adını neye göre belirliyorsun? Bir hikaye ve benzeri bir şey var mı? Karakterlerimin isimlerini aslında spesifik olarak esinlendiğim ya da kendi etrafımdaki insanlardan esinlenerek koyduğum söylenemez. Çünkü atıyorum hayatımda bir Emre varsa o Emre benim için o Emre'dir. Onu kalkıp da başka bir karakter olarak yazmak benim için çok zor. Ya da kendi hayatımdan birinden esinleniyorsam birebir o insanı yazmak zorunda kalırım. Çünkü dediğim gibi hani X kişisi benim için X kişisidir ve yeni bir karakter oluşturduğumda onun gibi canlanmak zorunda. O yüzden tamamen kendi hayatımdan ya da tanıdığım insanlardan uzak isimler buluyorum. Özellikle mesela Güneş Söndürmem Gerek karakterinde özellikle o karaktere verdiğim isimle insanlara bir şeyler anlatmak istedim. Mesela kız karakterin ismi Umut. Umut ismi genelde erkeklere, yani erkek ismiymiş gibi atfediliyor ama Umut bir duygu, hepimizin içinde olan bir his ve bunu sadece bir cinsiyete bağlamanın yanlış olduğunu düşünerek bu kız karakterin ismini Umut olarak koydum. Yani çok azdır böyle spesifik olarak belli bir amaç doğrultusunda isim verdiğim. Umut onlardan biriydi. Bir sonraki sorumuz, kitapları yazarken ne hissediyorsun? Kitapları yazarken öncelikle bunun en başından beri sevdiğim ve çocukluğumdan beri hayalim olan bir şey olduğu için tabii ki de her zaman nasıl ne yazarsam yazayım mutluluk Başrol oynuyor diyebilirim. Onun dışında sahnesine göre yazdığın karakterle ister istemez bağ kuruyorsun ve o karakterle hüzünlü bir sahne yazarken onunla birlikte hüzünlenebiliyorsun, onunla birlikte ağlayabiliyorsun ya da onunla birlikte mutlu olup gülebiliyorsun. Ben çoğu zaman rastgele kitaplarımdan birini alıp bir sayfasını açtığımda iki karakter arasındaki diyalog mesela beni güldürebiliyor ya da hüzünlendirebiliyor. O gün boyunca benim modumu düşürebiliyor aralarındaki hüzünlü sahne yüzünden. Bu şekilde çok fazla onlarla kendini bağdaştırdığın ve onlarla empati yaptığın, çok fazla vakit geçirdiğin için yazarken ister istemez yani çok fazla hissediyorsun onların duygularını. Ben de genelde kitaplarımı yazarken onlar gibi hissediyorum, onlar gibi düşünmeye başlıyorum diyebilirim. Gerçekten çok pişman olduğum bir olay oldu mu? Pişman olduğum olaydan ziyade şöyle söyleyebilirim. Çok kontrolcü bir insanım. Oğlak burcuyum. Attığım adımları bile iki kere, üç kere düşünmeden atmam. Planlamadan bir yola başlamam ya da bir şey yapmam. O yüzden hayatta pişman olduğum çok çok az şey vardır. Hatta şu an aklıma gelmeyecek kadar çok az sayıda diyebilirim. Yalancılar ve Yabancılar ikinci kitabın ne zaman çıkacak? Yayın planımda aslında ikinci kitabı en az bir sene vakti vardı. Hatta daha fazla bile olabilir. Fakat daha sonra oturup düşündüğümde, okurlarımın yorumlarını, mesajlarını gördüğümde çok fazla zaman diliminin sizi sabırsızlıktan öldürebileceğini düşündüm. Çünkü ilk kitabın finali gerçekten hani ikinci kitapta olacak her şeyi bilmeme rağmen beni bile çoğu zaman heyecanlandırıyor. Devamı hani kitap olsa da okusam diye bir okur gözüyle baktığımda ben bile heyecanlanıyorum. O yüzden yayın planımda çok büyük bir değişiklik yapıp ikinci kitabı öne çektim. Belli bir tarih veremem şu an yazım aşamasında ama sandığımızdan çok daha yakın zamanda çıkacağını söyleyebilirim. Yalancılar ve Yabancılar'da hangi karakter olmak isterdin? Güzel soru. Öncelikle peri olmak istemezdim. Uğradığı zorbalıklardan dolayı. Ama Yekta olmak isterdim çünkü insanlar çok fazla etrafında insan olmadığı için rahat. Hiçbir şey umrunda değil. Yaptığı eylemlerin sonucunda insanların onu yargılaması ya da ne bileyim kötü gözle bakması umrunda değil. Keyfinin kahyası ne zaman isterse ve ne isterse onu yaptığı için muhtemelen Yekta olurdum ki kendi hayatımda da çoğu zaman böyle yaşadığım için çok uzak bir karakter sayılmaz bana. Nasılsın? Yoğun musun? Hayatından memnun musun? Çok iyiyim. Çok yoğunum. Son zamanlarda sosyal medyalarımda sizinle iletişimdeyken size yansıttığım kadar yansıtamadığım ve hazırlık gerektiren, çok çalışmam gerektiren başka işlerle de meşgulüm. Onların sona ulaşmasını ya da bir somut olarak size gösterebileceğim sonuçlarının gelmesini bekliyorum. Onlar geldiğinde zaten hep birlikte sevineceğiz. Ama bu önümüzdeki birkaç ayda daha çok fazla yoğun bir şekilde çalışmam gerekecek. Onun dışında bir soru daha vardı. Hayatından memnun musun? Evet, çok memnunum. Geçtiğimiz bir sene çok Zorlu bir süreçti ama şimdi baktığımda birçok olumsuz şeyi hayatımdan çıkardım ve mutluyum. Sadece işime odaklıyım. Kendi özel hayatıma ve okurlarımla iletişim halindeyim çoğunlukla. Güzel. Hayatımdan çok memnunum şu an için. Bir sonraki sorumuz, yazdığın karakterlerden hangisi en yakın arkadaşın olurdu? Cevap verebilirim aslında. Göktuğ diyebilirim. Göktuğ çünkü o kadar benimle aynı kafada ki bunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Hani sevdiği diziden olaylara vereceği tepkiye kadar tamamen benim arkadaşım olabilecek ve çoğu zaman beni yükseltecek, mod olarak yükseltecek bir arkadaş olurdu ve isterdim açıkçası. Yeni kitap çıkarmayı düşünüyor musun? Yeni kitap çıkarmayı düşünüyorum çünkü en kötü şu an ilk kitabını çıkardığım yeni bir serim var. Onun ikinci ve final kitabı gelecek. Yani iki kitaplık bir seri. Sonrasında yazmayı düşündüğüm ve beni çok çok heyecanlandıran farklı kurgularım var. Bunlar zaman içerisinde sizinle de yazıp paylaşacağım. Yani evet, çıkarmayı düşündüğüm daha yeni kurgularım, serilerim mutlaka var. Seni yazarlığa iten şey neydi? Seni seviyorum. Öncelikle ben de sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Beni yazmaya iten şey neydi? Çocukluğumdan beri hayal etmeyi çok seven bir yapıya sahiptim. Mesela hayalperest diyebilirim aslında. Çok fazla şey hayal edebiliyordum. En basitinden küçükken garson olmak istiyordum. <laughs> Bir tatlı bir kafede garsonluk yapmak istiyordum. Bunu hani gerçekleştirebilirim ama bunu gerçekleştirmek yerine yazmaya eğilimli bir çocuk olduğum için ilk yazdığım hikayede yazdığım başrol karakter bir kafede garsonluk yapıyordu mesela. Şöyle, beni yazmaya iten şey tam da bu noktada başlıyor. Hayal ettiğim şeyleri yazarken oluşturduğum karakter üzerinden yaşıyorum aslında bir nevi. Kendimi onun yerine koyuyorum. Hani garson olmak istiyordum. O karakter sayesinde ben bir süre, belki de aylarca garsondum kafamın içinde, hayallerimde. Bu şekilde yani hayal ettiğim gerçekleşmesi mümkün ya da imkansız olan birçok şeyi yazarken yaşayabiliyorum. Bu da beni yazmaya itti ve mutluyum. Seviyorum yazmayı. Yazarken ilham aldığım bir şey var mı? Hayatın her an her yerinde yazabilirim. Yolda giderken ya da bir spor yaparken bile kitaplarıma birkaç sahne yazdığım ya da çok heyecanlı bir sahneyi sabırsızlandığım için koşu bandının üzerindeyken yazdığım çok fazla oldu. Son zamanlarda özellikle bunu çok fazla yapıyorum. İlhamdan ziyade yazmak eylemi bana direkt ilham olarak geldiği için hani hayatın her yerinde yazabiliyorum. Fakat illaki ilham aldığım bir şeyden bahsedecek olursam aynı şekilde hayatımın her yerinde hani uyurken bile bir yerden şarkı çalmak zorunda benim için. Bir müzik duymak zorundayım. Şarkılarım bana çok fazla ilham verdiğini söyleyebilirim. Moralim bozuk olduğunda ne yaparsın? Eskiden moralim bozuk olduğunda, yani bundan birkaç sene önce, şöyle söyleyeyim. Hemen kendimi yükseltmek için atıyorum sevdiğim bir filmi açardım, sevdiğim bir diziyi açardım ya da yüksek ses bir şarkı dinlerdim. Ama son bir yıldır moralim bozuk olduğumda yatağıma girip yorganımı üzerime çekip bomboş günümü, zamanımı harcıyorum. Bu konuda kendime çok kızıyorum.
Çünkü hani kendimi yükseltip kaldığım yerden devam etmem gerekirken zamanımı boşa harcamak hoş bir şey değil bence. Ama bunu tabii moralin neye göre, neye bozuk olduğuna da bağlı biraz. Çok ciddi bir şeyse hani belki günlerce o yataktan çıkmak istemiyor olabilirim ama ufak bir şeyse yine eskisi gibi bir şarkıyla, bir dizi filmle moralimi yeniden yükseltmeye çalışıyorum. Sorularımız bu kadardı. Ben gerçekten keyif aldım. Çok güzel sorular da vardı. Güzel sohbet ettiğimizi düşünüyorum. Tüm soruları cevaplamaya çalıştık. Umarım siz de en az benim kadar keyif almışsınızdır. Kanallarına davet ettikleri için, beni konuk aldıkları için öncelikle D&R ailesine teşekkür ederim. Kitaplarıma ulaşmak isterseniz videonun aşağısındaki linkten kitaplarıma ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.